Emekli ve memur zam oran verildi, 4A, 4B, 4C için hesaplama tablosu değişti, 47.331 Türk Lirası olacak yüz netleştirilmemiştir. Memur ve emekli milyonlarca vatandaş Temmuz zammına kilitlenmiş durumda. Ocak ayında %49,25 zam alan emekliler için Temmuz ayı zammı kapıda. 4 aylık enflasyon verilerinin açıklanmasıyla birlikte emekli zammı netleşmeye başladı. Şimdi gözler emekli kök maaşları ve en düşük emekli maaşlarının güncellenmesine çevrildi. Peki, Sosyal Sigortalar Kurumu, Bağkur en düşük emekli maaşı ne kadar olacak, kaç Türk lirası? İşte 4A, 4B, 4C için yeni tablo. Emekli maaşına her yıl Ocak ve Temmuz ayları olmak üzere iki kez zam geliyor. Sosyal Sigortalar Kurumu ve Bağkur emekli zammı 6 aylık enflasyon oranına göre belirleniyor. 4 aylık enflasyon oranı açıklanmışken gözler yeni emekli zammına çevrildi. TÜİK, Nisan ayı enflasyonunu açıkladı. Türkiye İstatistik Kurumu, TÜİK, tüketici fiyat endeksini Ocak'ta %6,70, Şubat ayında %4,53 ve Mart ayında %3,16 olarak açıklamıştı. Geçtiğimiz hafta ise Nisan ayı enflasyon verisini duyurdu. Buna göre TÜFE aylık bazda %3,18, yıllık bazda ise 17 ayın zirvesine yükselerek %69,80 oldu. 4 aylık emekli zammı ne kadar oldu? TÜFE verisi ile 4 aylık enflasyon oranı %18,72 olarak hesaplandı. Bu rakam aynı zamanda Bağkur ve Sosyal Sigortalar Kurumu emeklisinin alacağı zam oranını yansıtıyor. 4 aylık memur enflasyon farkı ise %3,23 oldu. %10'luk memur toplu sözleşme zammı ile de enflasyon farkı dahil zam oranı memur emeklileri için %13,56 olarak hesaplandı. Türkiye İstatistik Kurumu'nun, TÜİK, açıkladığı Nisan ayı enflasyonu ile birlikte, 2024 yılının 4 aylık enflasyonu belli oldu ve hemen hemen her yerde emeklilerin Temmuz ayında alacakları maaş zamları üzerine tahminler, hesaplamalar yapmaya başladı. Hürriyet'ten Noyan Doğan emekli zammını yazdı. Okuyuculardan da, ne kadar zam alırız, tahminin nedir, diye sorular gelmeye başladı. Öncelikle şunu belirteyim, Mayıs ve Haziran enflasyonu açıklanacak, yılın ilk 6 aylık enflasyonu netleşecek, ondan sonra memur ve emeklileri ile işçi, Bağkur emeklilerinin yılın ikinci yarısına ait maaş zamları netleşecek. Şimdiden tahmin yapmak için çok erken ama ben yine de maaş zamları üzerinde analize dayalı bir tahminde bulunayım.
2024-2025 yıllarını kapsayan mali ve sosyal hakların belirlendiği 7. Toplu sözleşmeye göre, 2024'ün Temmuz-Aralık döneminde görevdeki memurlar ile memur emeklileri toplu sözleşmeden kaynaklı %10 zam alacaklar. 2024'ün Ocak-Haziran dönemini kapsayan 6 aylık enflasyonun %10'u geçmesi halinde de geçen tutar enflasyon farkı olarak ödenecek. Şimdiden enflasyon farkı oluştu. TÜİK'in açıkladığı enflasyona göre de, 2024'ün Nisan ayında enflasyon aylık bazda %3.18 olurken, Ocak-Şubat-Mart-Nisan dönemini kapsayan 4 aylık enflasyonda %18.72 olarak gerçekleşti. Merkez Bankası'nın tahminlerine göre yılın ortasına kadar enflasyon %75'lere kadar çıkacak ve ardından da hem alınan tedbirler hem de baz etkisiyle Temmuz ayından itibaren düşüşe geçecek. Buna göre enflasyon Mayıs ve Haziran aylarında %3'ler seviyesinde artış gösterirse, 2024'ün ilk 6 aylık enflasyonu %25'ler seviyesinde olacaktır, %27'ye de çıkması muhtemel. Dolayısıyla emekli maaş zammını da %25'lik enflasyon tahminine göre yapabiliriz. Yılın ilk 4 aylık enflasyonuna %18.72 göre, memur ve emeklileri için şimdiden enflasyon farklı oluşmuş durumda. Buna toplum sözleşmeden kaynaklı %10'luk zammı da eklediğimizde, memur ve emeklilerinin zam tutarı %13.50 oluyor. En düşük aylık 17 binası Türk Lirası, yılın ilk yarısındaki enflasyonun %25 olması halinde memur ve emeklileri için %10'luk enflasyon farkı oluşacak, bunun üzerinde toplu sözleşmeden kaynaklanan %10'luk zam eklendiğinde ise memur ve emeklileri Temmuz ayında maaşlarını %20 zamlı alacak. Böylece Temmuz ayında en düşük memur emeklisinin maaşı 17.000 liraya yükselecek. Buna göre görevdeki memurlardan genel müdürün 1/4 maaşı Temmuz ayında 89.156 liraya, şube müdürünün 48.628 liraya, öğretmenin 9/1 40.905 liraya, polis memurunun 8/1 52.855 liraya, hemşirenin 5/1 47.331 liraya, profesörün 1/4 86.166 liraya çıkacak. Memur zammı işçiden düşük olacak. İşçi, Bağkur ve tarım emeklileri Ocak ve Temmuz olmak üzere senede iki kere, bir önceki 6 aylık dönemde gerçekleşen, TÜİK tarafından açıklanan enflasyon oranına göre maaşlarını zamlı alıyor. Açıklanan 2024 4 aylık enflasyon %18.72 olarak gerçekleştiğine göre, emeklilerin zam oranı şimdilik %18.72 oldu.
İlk 6 aylık enflasyonun %25 olacağı üzerinden hareketle, işçi, Bağkur ve tarım emeklileri Temmuz ayında maaşlarını %25 zamlı alacak. Temmuz ayında maaşlarda yeni bir düzenleme yapılmazsa memur emeklilerinin maaş zamları, işçi ve Bağkur emeklilerinin maaş zammından düşük kalacak. Ama tahminim, memur emeklilerinin maaş zammı, yani %25'a 5 puanlık bir iyileştirme anlamına gelir. Temmuz ayında yeni zamla birlikte işçi ve Bağkur, tarım emeklilerinin kök maaşları da değişecek. 2024 Ocak ayında en düşük emekli aylığı 10.000 liraya çıkartılmıştı. Eğer 10.000 lira olan en düşük emekli aylığı artırılmazsa, Temmuz ayındaki %25'lik zam kök maaşa uygulanacak ve buna rağmen maaş 10.000 liranın altında kalırsa en düşük aylık olan 10.000 lira ödenecek. Emekli zammında iki yeni formül açıklandı. Öte yandan ilk formül 6 aylık enflasyon beklentisi olan %25,39'luk artış oldu. Böylece 10.000 Türk Lirası olan en düşük emekli aylığının 12.539 TL'ye yükselmesi beklenebilir. İkinci formül ise yıl sonu enflasyon beklentisi dahilinde bir artış yapılması. %44,19'luk artışa göre hesap yapıldığında 14.419 Türk Lirası arasında rakam gelmesi olası.